Dim Mağarası'nın toplam uzunluğu dört yüz on metre, yatay ve yarı kuru mağara sınıfındadır. üç yüz altmış metrelik bölümü ziyarete açıktır. Dört ana salonda mağaranın gezi yolları boyunca genişlik ve yükseklik değişken olup on ila on beş metredir. Günümüzde tavandan yer yer su damlamakta ve dolayısıyla makarna sarkıtlar oluşmaktadır. Mağara elektrik ile aydınlatılmaktadır. Ayrıca şehir elektriğinin kesilmesi durumuna karşı jeneratör de bulunmaktadır. Mağara içi sıcaklığı yıl içinde sabit olup on sekiz derecedir. Mağara içinde küçük havuzlar ve son bölümde iki yüz metrekare yüzeyli iki metre derinliğinde bir göl vardır. Dim Mağarası, Türkiye'nin en güzel mağaralarından biridir. Mağara içinde sarkıt, dikit, sütun, perde makarna ve duvar oluşumları olarak çok süslü ve zengindir. Alanya'ya on bir kilometre ve çevrenin piknik yerleri ve ormanlarla kaplı olması nedeniyle ziyaretçi akınına uğramaktadır. Mağara yıl boyunca ziyarete açıktır. Dim Mağarası tesisleri kapsamında yüz elli kişiye hizmet verebilecek restoran vardır. Mağarada Akdeniz'i, Alanya ve Alanya Kalesi'ni, Toros Dağları'ndan bir kesiti izleyebilmek amacı ile seyir terası ve türbünü bulunmaktadır. Dim Mağarası işletmesi yirmi dört Ekim iki bin iki tarihinde Uluslararası Turizme Açık Mağaralar Birliği'nin üyeliğine kabul edilmiştir. Dim Mağarası, Türkiye'de özel teşebbüs tarafından turizme açılıp işletilen ilk mağaradır. Mağaranın bir bölümü tarih öncesi ve tarihi devirlerde insanlar tarafından yaşam alanı olarak kullanılmış, turizme açılana kadar da zaman zaman keçi barınağı olarak da değerlendirilmiştir. Mağara özellikle yaz döneminde fazla sayıda ziyaretçi çekmektedir. Çevresi için geçim kaynağı, Türkiye için önemli jeoturizm örneğidir. Kuzkaya Köyü mevkiindedir. Alanya'nın doğusunda Cebireis Dağı'nın bin altı yüz doksan bir metre batı yamacında bulunur. Dim Mağarası'nın hemen ön kısmında iki yüz elli metre aşağıda piknik yeri olarak kullanılan, tabanı çınar ağaçları, yamaçları çam ormanları ile kaplı bulunan Dim Vadisi yer alır.
Toplam uzunluğu üç yüz elli yedi metre yatay ve kuru mağara tipindedir. Sadece son kısmında durgun küçük bir göl vardır. Dim Mağarası Türkiye'nin en güzel mağaralarından biridir. Alanya'ya yakın olması ve çevrenin piknik yerleri ve ormanlarla kaplı olması nedeniyle ziyarete uygundur. Tarih öncesi ve tarihi devirlerde insanlar tarafından barınak olarak kullanılmasından dolayı çevre halkı tarafından Gavurini Mağarası olarak adlandırılmıştır. Büyük çoğunluğu doğal süreçlere bağlı olarak oluşan mağaralar, yeryüzünde rastlanmayan ortam koşullarına sahiptir. Mutlak karanlık ortamlar olmaları yanında ısısının değişmemesi gibi özellikler mağaranın kendilerine özgül fiziksel, kimyasal, biyolojik, atmosferik süreçlere sahip olduklarını gösterir. Diğer taraftan mağaralar ve barındırdıkları unsurlar insan ömrü ya da insanlık tarihi ile kıyaslanamayacak kadar uzun bir jeolojik evrede oluşurlar. Mağaraların barındırdıkları bu farklı fiziksel, kimyasal, biyolojik ve atmosferik ortam koşulları insanoğlunun dün olduğu gibi bugün de merak ve ilgisini çekmeye devam etmektedir. Mağaralar turizm ve doğal soğuk hava depolarıdır. Hayvansal ürünlerin tulum peyniri, yağ vesaire olgunlaştırılması ve korunması, kültür mantarcılığı, solunum yolu hastalıkları, sıvılaştırılmış gaz, doğal gaz ve akaryakıt depolanması, askeri amaçlarla sığınak ve korunak, guano yarasa gübresi üretimi, plaser mineral çıkarmada yer altı suyu havzalarının belirlenmesi ve yüzeye çıkarılması, kaynak sularının kirlenme odaklı ve koruma yöntemlerinin belirlenmesi, bölgesel jeolojik, jeomorfolojik, hidrolojik, hidrojeolojik, antropolojik ve paleoekolojik özelliklerin tespit edilmesi gibi pek çok kullanım alanları vardır.
Siz bir de Zindan Mağarası, Zindan Mağarası Isparta'da. Isparta'da.
Mağaraların oluşumuna ortam hazırlayan en önemli kaya kireç taşıdır. Bu kayaların kimyasal bileşimi ve bol çatlaklı yapıları mağara gelişimine uygun ortam hazırlar. Mağaralar genellikle bir fay veya kırık boyunca asit karbonatlı suların kalsiyum karbonat üzerindeki kimyasal eritici etkileri sonucu oluşurlar. Türkiye mağara zengini bir ülkedir. İnler dahil sayısı kırk bin, speleoloji bilimi uzmanlarından Aygen'e göre ise bu bin dolayındadır.
Erime özelliğine sahip kalker formasyonlarının Alanya yöresinde geniş sahalara yayılması karstik şekillere, dolayısıyla da mağaralara sıkça rastlanmasına neden olmuştur. Bunlardan biri de Dim, diğer adıyla Gavurini Mağarası'dır. Dim Mağarası, tabaka özelliği göstermeyen yer yer dolomitik kristalize kireç taşları içinde kabaca kuzey-güney doğrultuda uzanan oldukça belirgin bir kırık üzerinde gelişmiştir. Giriş bölümü dışında iki galerilerden oluşan mağaranın genişlik ve yüksekliği büyük salonda yer yer on dört on beş metreye ulaşmaktadır. Sarkıt, dikit, sütun, perde, battaniye ve makarna oluşumları, mağara gülleri ve traverten oluşumlarının yanı sıra mağaranın sonunda geniş salonda yer alan derinliği ve genişliği mevsime göre değişen bir gölün varlığı mağaraya ayrı bir güzellik katmaktadır. Dim Mağarası, yöre halkı tarafından eskiden beri bilinmesinden, tarih öncesi ve tarihi devirlerde insanlar tarafından sığınak olarak kullanılmasından dolayı Gavurini olarak adlandırılmıştır. Bu nedenle antika eser bulmak gayesiyle çevre köylüler ve eski eser kaçakçıları mağaranın giriş kısmında zaman zaman kaçak kazılar yapmışlardır. Ancak arkeolojik araştırması ve kazı çalışmaları henüz yapılmamış olan Dim Mağarası'nın define arayıcıları tarafından birçok kez yağmalandığı, mağara girişinde yer yer kazı çukurlarından anlaşılmaktadır. Mağara uzun süre çobanların keçi sürülerini barındırdığı bir sığınak olarak da kullanılmıştır. Dim Mağarası'nın sadece ülkemizin değil, dünyanın da önemli turizm kentlerinden olan Alanya'ya çok yakın yaklaşık on bir kilometrelik konumu, ulaşım kolaylığı ve doğal çevre özelliklerinin çekiciliği, mağaraya olan ilgiyi her geçen gün artırmaktadır. Dim Mağarası Türkiye'nin en güzel mağaralarından biridir. Ancak mağaranın turizme açılan benzerleri gibi bazı sorunlarla karşı karşıyadır. Bu filmimizde mağarayı tanıtmanın yanı sıra kullanımdan ve ışıklandırmadan kaynaklanan bir takım sorunlara değinerek sürdürülebilir bir mağara turizmi için nelerin yapılabileceği konusunda öneriler getirdik. Dim Mağarası Antalya ilinin Alanya ilçesine bağlı Kestel beldesinin altı kilometre kuzeyinde ve Yaylalı köyü sınırları içerisinde yer alır.
Bugün kuru bir mağara özelliği gösteren Dim Mağarası, giriş bölümü dışında iki salondan oluşur. Yaklaşık elli metre uzunluktaki ilk salon gezildikten sonra daha yüksek ve uzun olan büyük salona geçilir. Bu salonun girişten itibaren ilk yetmiş beş ila seksen metrelik kısmının tabanı kalınca bir toprak tabakası ve kaya bloklarıyla kaplıdır. Doğal bacaya kadar olan bu bölümden sonra dar bir geçişle ikinci salona geçilir. Mağaranın orta kısmının tabanı da mağara tavanından düşmüş olan kaya bloklarıyla kaplıdır. Bunların üzeri ise yer yer dikit ve sütunlarla örtülüdür. yüz elli metrede ikinci dar bir geçitten sonra mağaranın daha geniş olan son bölümüne geçilir. Bu bölümün tabanı da tavandan düşen kaya bloklarıyla kaplıdır. Mağaranın sonunda ve geniş salonda alanı mevsimlere bağlı olarak değişen göl yer alır. Büyük salon her türden damla taş oluşumları ile kaplıdır. Dim Mağarası, tarih öncesi ve tarihi devirlerde insanlar tarafından sığınak olarak kullanılmıştır. Ancak arkeolojik araştırma ve kazı çalışmaları henüz yapılmamış olan mağarada, antika eser bulmak amacıyla eski eser kaçakçıları ve çevre köylüler tarafından birçok kez kaçak kazılar yapılmıştır. Bu nedenle mağaranın giriş bölümü tümüyle tahrip edilmiştir. Bilimsel olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında Maden Teknik Arama Mağara Araştırma Grubu tarafından araştırılmış olan Dim Mağarası üç yüz elli yedi metre uzunluğa sahiptir. bin dokuz yüz doksan yılında doğal sit alanı ilan edilen Dim Mağarası, turizme kazandırılmak amacıyla Ma Tur A Ş tarafından bin dokuz yüz doksan yedi yılında bakanlık izniyle Orman Genel Müdürlüğü'nden kiralanmış ve gerekli düzenlemeler yapılarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Eylül ayında ziyarete açılmıştır. Dim Mağarası, ülkemizde turizme açılmış olan mağaraların en güzellerinden biridir. Sadece ülkemizin değil, dünyanın da tanınmış turizm yörelerinden olan Alanya kent merkezine çok yakın mesafede bulunması, ulaşım kolaylığı ve doğal çevre özelliklerinin çekiciliği mağaraya olan ilgiyi kısa sürede artırmıştır. Mağara, özel bir şirket tarafından işletildiği için benzerlerine oranla çok daha iyi korunduğu söylenebilir. Ancak ticari bakış açısıyla işletilmesi ve özellikle yaz mevsiminde yaşanan ziyaretçi yoğunluğu bazı sorunları da beraberinde getirmektedir. Mağara içerisindeki gezi alanları boyunca oluşturulan yürüme platformunun çevresi metal korkuluklarla sınırlandırılmış ve mağarayı ziyaret edenlerin mağara çökellerine zarar vermeyeceği şekilde inşa edilmiştir.
Ancak mağaranın birçok yerinde karstik şekillerin tahrip edildiği gözlenmektedir. Bu tahribatın bir bölümünün mağaranın düzenlenmesi ve ışıklandırılması sırasında zorunlu olarak yapıldığı kanısındayız. Ayrıca büyük bölümünün mağaranın turizme açılması sonrasında mağarayı ziyaret edenlerce bilinçli ya da bilinçsizce yapıldığı kanısındayız. Genellikle yakınlarına ya da arkadaşlarına hatıra götürmek amacıyla sarkıt ve dikitler bazı ziyaretçiler tarafından tahrip edilmektedir. Nitekim yoğun ziyaretçi trafiğinde bilinçsiz ziyaretçilerin hatıra olarak yanlarında götürmek üzere çökelleri kırdıkları gözlenmiştir. Yapılan araştırmalar ülkemizde doğal turistik değerlerin yoğun bir biçimde tahrip edildiğini göstermektedir ve bunlar arasında da ilk sırada mağaralar gelmektedir. Dim Mağarası da Türkiye'de turizme açılan benzerleri gibi bu sorunları yaşamaktadır. Mağaranın özellikle daraldığı kesimlerinde, bir başka deyişle insanın kolay ulaşabileceği yerlerdeki sarkıt ve dikitlerin daha fazla tahrip edildiği gözlenmektedir. Bu durumun çok değişik nedenleri vardır. Ancak en önemli nedeninin diğer mağaraların giriş ücretinden farklı ve daha fazla ücret talep edilmesi olduğu kuvvetle muhtemeldir. Bu durum mağarayı ziyaret eden özellikle yerli turistler ve öğrenci grupları arasında bir tepki yaratmaktadır. Dim Mağarası'nın ışıklandırması sırasında yapılan tahribatlar, mağara çökellerine yönelik tehdit unsurlarının tümü sadece mağara içerisinde gerçekleşmiyor. Yer üstündeki inşaat ve taş ocağı işletme faaliyetleri kapsamındaki patlamaların da yakın dolaydaki mağara çökellerinin sarsıntı sonucu kırılmasına neden olduğu gözlenmiştir. Dim Mağarası'nın yer aldığı Dim Çayı Vadisi'nde inşa edilen Dim Barajı inşaatı ve yol yapıntı sırasında birçok defa dinamit patlatıldığı ve bunun mağaraya zarar vermiş olabileceği görevlilerce de ifade edilmektedir. Ancak Dim Mağarası'nın bu patlamalardan ne derece olumsuz etkilendiği ve mağara çökellerine ne derece zarar verdiği henüz bilinmemektedir. Diğer taraftan özellikle yaz mevsimindeki yoğun ziyaretçi sayısının mağaranın ısısını artırmasının da bunda payı olabileceğini unutmamak gerekir. Nitekim mağaralarda sıcak ışık kaynaklarının kullanılmasından ve yoğun ziyaretçi trafiğinden kaynaklanan iklim değişikliklerinin mikroflora üzerinde etkilerinin olduğu bilinmektedir.
Mağarayı tehdit eden bir diğer faktör de katı atıklarla mağaranın kirletilmesidir. Mağara içerisinde katı çöp atıklarını selpak, mendil, gazete parçası, kuru yemiş kabukları gibi ve yasak olmasına rağmen bazı ziyaretçilerin yanlarında yiyecek ve içeceklerle mağaraya girmeleri olabilir. Dim mağarasındaki doğal oluşumların korunması ve gelecek kuşaklara özelliklerini yitirmeden taşınabilmesi bakımından koruma, kullanma dengesi içerisinde sürdürülebilir bir turizm anlayışıyla planlanması ve yönetilmesi gerekmektedir. Dim mağarasının özellikleri bozulmadan gelecek nesillere taşınabilmesi için öncelikle taşıma kapasitesinin belirlenmesi gerekir. Bu belirleme yapılırken ticari kaygılardan uzak ve korumacı bir anlayışla ancak sürdürülebilir olacağını unutmamak gerekir. Bu bağlamda mağara yönetim planının mutlaka hazırlanması gerekir.